Sesi yeni yaz- yazılarımızdan. Bu da web sitesinin bilgisayarda görünüm, görünü, görünümü. Arşivimiz de orada. Dilden Dile dublaj yazısı benim. <laughs> Kendimi promo ediyormuş gibi oldum. Evet. Bir sonraki slide lütfen. Bazı başlıklarımız, bir sürü farklı alandan var.
Yani şimdi yazılar gözükmüyor mu normalde?
Eğer bilim, e, fen, biyoloji, fizik, kimya, o konularda araştırma yazılarımız var, tarih var.
Fazla ışık vermiyor karşıya.
Organ nakli ve insansız hava araçları ilk yazılardan. Gökyüzündeki ilahi sanat, çok yakın zamandaki yazılardan.
Hı?
Hükümdar Astronom Uluğ Bey, A B D üniversitelerine başvuru süreci.
Televizyon kumandası hangisi?
Böyle ilginizi çekebilecek, yardımcı olabilecek yazılar da var.
Hangisi? Televizyon, televizyon kumandası hangisi? Şurada eğrilir kumanda var onun.
Renk işitmek, ses görmek, beyzbol maçına gelen ilham, hikaye, edebi yazılarımız var.
He, evet. O nerede? Nasıl yapacağız?
Beş köşeli saatin sırrı da benim. <laughs> Kendimi reklam yapmak için demiyorum, sadece tanıdığım için hikaye yazısı o da.
Bir, bir X var mı? Bir disk, bir X diye bir düğme var mı?
Hikaye gibi. Tam janramı bilmiyorum ama.
Evet.
NASA'nın su geri dönüşüm sistemi. Başlıkları çok ilgi çekici değil mi? Çok güzel yazılarımız var maşallah.
Var da biraz
Bir sonraki slide lütfen. Ay.
Şuraya dur. Ha.
Epoksi reçine sanatı da var.
Dur ben
Mnemonistler de var. Slide'ı değiştirebiliyor muyuz?
dur abiye vereyim de sen bir tarif et.
Parlaklık arttı galiba parlak. Ha, okey.
Evet evet artırıyor, artırıyor.
Projeler. Bir sürü projemiz var.
Öyle mi? Tamam hadi. Ha, arttırıyorum şimdi.
Katılabilirsiniz vaktiniz olursa. Olmazsa başkalarına reklam edin. Lütfen sağ olun.
Artıyor mu?
Bundan fazlası olmaz.
Birincisi deneme yarışması projemiz vardı.
Bundan fazlası olmaz.
Projesi vardı. Çünkü ben bu zaman bu yarışmaya katılanlardan birisiydim.
Çok ama. Öyle mi?
Aylık İlim ve Kültür Dergisi Sonbahar konulu deneme yarışmamızın sonuçları açıklandı.
Evet.
Bu açıklanma benim için çok heyecanlıydı.
Kontrans diye bir şey vardı.
Tamam biliyorum.
Belki tanıdık bir hikaye gibi gelebilir ama kısaca söyleyeyim. Ben de korona zamanında, bir de ondan sonra ülke değişimi
Tamam.
Bundan fazlası
zamanında bir iki yıl
Neyse tamam.
artar abi.
kaybetmiştim.
Tamam. Peki.
Liseden, lise sonrasında.
Pek bir şey olmadı ama neyse hadi.
O sırada olan programların ya da yarışmaların hiçbiri benim yaşıma uygun değildi.
Peki selam.
Ondan sonra on sekiz yaşı limiti vardı. Hep de hocalarıma diyordum ki benim bana uygun hiçbir şey yok.
Bu son abi.
Diyelim okuma yarışmaları, kitap yarışmaları falan oluyordu. Diyordum ki beni hiç ilgilendirmiyor bunlar, bana göre bir şey yapın. Ondan sonra bu yarışmanın afişi geldi. yirmi dört yaş sınırı diyordu.
Yok, bak abi bura güzel yani şu an çekim
yirmi dört şu an bana fazla gelmiyor ama o zaman dedim ki katılabileceğim tek bir yarışma buldunuz.
çekimde net yani sıkıntı yok.
Ve de yazı yazmayı da çok severim. Türkçe hiç denememiştim.
Mesafe olduğundan dolayı böyle gözüküyor.
İlk defa Türkçe bir şey yazdım, gönderdim.
Şimdi buradan oraya yaklaşık metre
<laughs> Birinci olamadım. Birinci olmak <laughs> önemli değil.
Var.
Ama birinci olmak önemli değil çünkü hediye olarak yazarlık atölyesine kabul aldım.
bilmiyorum ben. Daha önce incelemek lazım. Bir bakmak lazım.
Çok güzel bir davetiye kazandım, çok mutlu olmuştum. Gerçekten çok güzel oldu. Yazarlık atölyesine geri döneceğiz. Çok güzel, çok faydalı bir program o da. Ondan önce başka bir projemiz var. Anadolu'dan Şiirler. Bu projemiz için katılın.
Merhaba, ben Züleyha, yirmi iki yaşındayım. Üniversite birinci sınıftayım, İskoçya'da yaşıyorum. Psikoloji ve İngilizce okuyorum. Genç Çağlayan dergisinde hikaye ve sosyal ve psikolojik yazılar yazıyorum.
Editörlük çalışmalarına yardımcı oluyorum. Heyette tashih çalışmalarına katılıyorum. Ne geliyorsa yapabilirler. Eğer yazı yazmaya ilgi duyuyorlarsa bu alanda, sosyal medya ya da resimde ilgileri varsa o alanda yardım edebilirler. Herhangi bir konuya ilgi duyuyorlarsa bize ulaşabilirler. Okurlarımıza vermek istediğim mesaj, İnşallah severek okuyabilir okurlar yazdıklarımızı ve eğer geliştirmek istedikleri bir alan varsa kendileri de bize yardımcı olabilirler. Güzel bir buluşma yaşadık. Ee, yaşıtlarımızla tanıştık, konuştuk, birebir sorularına cevap verdik. Kendi projelerimizi de onlara tanıttık. İnşallah gelecekte tekrar onlarla buluşma şansım, şansımız olur. Ondan sonra da yine buluşmalar düzenlemeyi planlıyoruz. Farklı ülkelerde ve şehirlerde tekrar buluşmak üzere.
Ben Derya Hekim. E, Almanya'da yaşıyorum. E, Almanya'ya geleli bir buçuk sene oldu. E, iki çocuğum var. E, Genç Çağlayan bünyesinde e, projelere destek olmaya çalışıyorum. Genç Çağlayan dergisinde e, yazı heyetimiz var. Yazı çalışmaları yapıyoruz. E, bunun yanında çeşitli atölyelerimiz oluyor. Onları yapıyoruz. Seminerlerimiz oluyor. E, sosyal medya alanında e, işte tasarım yapmak, çizim yapmak, e, bu tarz alanlarda yeteneği olan arkadaşlarla birlikte e, çalışmalar yapıp hazırlık yapmaya çalışıyoruz. E, ben şu an e, hem destek aldığım hem de e, çeşitli e, yönleriyle eğitim almaya çalıştım. Alanlardan biri sosyal medya olduğu için oradan örnek verebilirim. Sosyal medya alanında e, günümüz itibariyle story yapmak, tasarım üretimlerde bulunmak, çizimler yapmak çok e, cazip ve e, avantajlı geliyor. E, gençlerimiz de bu konuda çok meraklılar. Yeni şeyler üretebiliyorlar, çeşitli videolar tasarlayabiliyorlar. E, makaleleri şekillendirebilirler, yazı çizme dökebilirler. E, bu artık biraz hayal dünyasında kaldığı için kişinin yapabileceği çok fazla şey oluyor. Bu konuda yetenek, yeteneği olan, e, yapmak isteyenler sitemizde yazılarımızı okuyup e, bize e, çizimler, tasarımlar yapabilirler. Ya da bu konuda projesi olan arkadaşlarımızın mail adresiyle bize ulaşıp çeşitli şekillerde e, fikir verebilirler. Genç Çağlayan e, okumak <laughs> bana göre bir ayrıcalık. Genç kalmak isteyenler için e, doğal bir e, hani ortam oluşuyor. E, zihnen ve kalben e, canlı ve kanlı kalabilmek için e, sayfamızın e, okunması ve orada bulunan faaliyetlerde yer almasının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü program bizim için e, özel bir programdı. E, çünkü biz e, birebir anlatmayı çok önemsiyoruz. E, biz de e, sayıdan, rakamdan ziyade hı hı. yapılan işin verimliliği ve esası çok önemli. Buradan kişinin kazandığı şeyler çok değerli. E, kazandıklarıyla e, neler yapılabilir, gençlerimize nasıl hitap edebiliriz, e, onların e, kalp ve e, akıl izdivacı dediğimiz o kısmı nasıl sağlayabiliriz? Bunları çok önemsiyoruz. Bugünkü programda biz bunları arkadaşlara anlatmaya çalıştık. Tanıtımlarımızı yapmaya çalıştık ki bu tanıtım videomuz aynı zamanda bizim sosyal medya hesaplarımızda da yer alıyor.
E, bu sayede çocuklarımıza kavuşmaya, onlara yetişmeye çalışıyoruz. E, buradaki arkadaşlarımızla buluşmuş olmak bizim açımızdan verimli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü arkadaşlarımızın sorusunu cevapladık. Birebir olmak bize bu yüzden katkı sağlıyor ve bu güzel bir programdı. Katkısı olanlara teşekkür ediyoruz.
Ben Sümeyye Sakarya, otuz altı yaşındayım. Türk Dili Edebiyat Öğretmenliği mezunuyum. dört buçuk yıldır Almanya'da ikamet ediyorum. Genç Çağlayan'da da yazı yazmaya ve yazıların tahsisinde rol almaya çalışıyorum. Özel, öncelikle yazı yazmaya çalışıyorum, yazı üretmeye çalışıyorum. Bununla beraber Genç Çağlayan'da yazarlık atölyesinde koordinatörlük yapmaya çalışıyorum. Burada arkadaş, genç yetenekli arkadaşlarla iletişime geçip onları atölyede yazılarını desteklemeye çalışıyorum. Gençler, gençlerin hayal ve zihin dünyaları çok geniş. Bu yüzden onların yazacağı her bir kelimeden bile bir sürü şey çıkartabileceklerine inanıyorum. Ki e, yazarlık atölyesinde bizzat buna şahit olduk. E, yani başlıca yazı, hani bazen gençlerimiz şey diye düşünebiliyor. Çok da önemli veya çok güzel bir yazım yok, bundan ne çıkar ki diye tarzında bir şeyler e, düşünebiliyorlar. E, buna hiç gerek yok. Çünkü ben inanıyorum ki e, yazdıkları bir kelime bile o kadar çok önemli ki e, o yüzden böyle düşünmelerin hiç gereği olduğunu düşünmüyorum. E, ben kendim de zaten e, hani genellikle e, derler ben işte ilkokulda yazı yazmaya başladım, işte şöyle derler. E, ama ben yazı yazmaya daha doğrusu lisede başladım. Benim de e, öğrencilik dönemlerim e, ilkokul, lise olsun hep yurt, yurt dışlarında geçtiği için, hatta ben diyor, e, diğer arkadaşlara da hep söylüyorum, katılan arkadaşlara da, ben Türkçeyi neredeyse üniversitede öğrendim diyebilirim. E, bu yüzden kesinlikle e, çekinmesinler, yazılarını rahatlıkla yazsınlar, geliştireceklerine inanıyorum. E, bu noktada temin edebilirim. Okurlarımıza vermek istediğimiz mesaj e, açıkçası onların e, bu yazarlık noktasında kendilerini hep geliştirebilecek çünkü noktada olduklarını düşünüyorum. Çünkü e, okuyup, düşünen, e, ondan sonra e, gözlemlemek de buna dahil edebilirim. E, bunları e, yapmaya başlayınca zaten kendiliğinden gelecektir. Bu yüzden e, ellerinden geldiğince e, günlük olur, küçük bir e, cümle olur, yani ne olursa yazmalarını hep tavsiye ediyorum. Çok heyecanlıydı. Ee, neden? Ben şöyle bahsedeyim. Ben dün akşam geldim. Ee, açıkçası e, otobüsüm saat on ikideydi. Öğlen on ikideydi. Ee, ben otobüsü kaçırdım. <laughs> E, ve iki, saat ikide olan bir başka otobüse bilet aldım. Tek kişilik bir yer kalmıştı. Çok korktum açıkçası, gelemeyeceğim, e, buradaki arkadaşlarımızla buluşamayacağım diye. E, ve çok yorucu bir e, yolculuk oldu benim için. Hatta e, burada misafir olarak kaldığım evde saat on bir buçukta falan vardım. E, normalde o kadar uzun bir yolculuktan sonra insan artık e, uykusu gelir, e, çok bitmiş vaziyette olur ama ben heyecandan sabaha kadar uyuyamadım. Hatta bir an önce zaman gelse de buluşsak, onlarla tanışsak, görüşsek diye böyle e, zamanı iple çektim diyebilirim.
E, ismim Ayşegül Yıldırım, e, otuz altı yaşındayım. E, Marmara Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği mezunuyum. Yaklaşık dört buçuk yıldır Almanya'dayım. E, Genç Çağlayan'ın kuruluşundan beri Genç Çağlayan'da e, editörlük faaliyetlerinde yer almaya çalışıyorum ve farklı çeşitli projelerde yer almaya çalışıyorum. İlk söylediğim gibi e, editörlük faaliyetlerinde yer almaya çalışıyorum. Yazı tasihlerinde, e, onun dışında sosyal medyada yayınlanan e, podcastlerin cümlelerini hazırlıyorum. E, daha önce yazarlık atölyesine katılmıştım. Ee, onun dışında e, Anadolu'dan Şiirler projesinde yer almıştım, arşiv projesinde yer almıştım. E, projeler oldukça yer almaya çalışıyorum. Gençler olunca katkıda bulunabilecekleri çok alan var muhakkak. E, ama en büyük desteği e, yazı yazmak ve e, sosyal medya alanında sağlayabilirler. E, onun dışında kendi projeleriyle gelebilirler bize her türlü. E, fikirlerimizin ve projelerimizin çakıştığı yerlerde birlikte hareket edebiliriz. Çok okumalarını ve yazmalarını tavsiye ediyorum. Yazmaktan korkmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, yapılan her faaliyet insanın en başta kendini zinde tutması için çok önemli. E, ve bir insan eğer kendini zinde tutabilirse etrafındakilere de güzellikleri yayabilir diye düşünüyorum. E, bizim kendimizi tanıtmamız adına yaptığımız e, bu şekilde yüz yüze ilk buluşma oldu. Hepimiz çok heyecanlıydık. E, gelen arkadaşlarımızın da ilgisi çok güzeldi. Yani karşılıklı e, ortak bir frekansta buluştuğumuzu düşünüyorum. Bizim için çok güzel ve verimli bir programdı. Katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da e, belli periyotlarla okurlarımızla ya da okur yazar adaylarımızla bu şekilde buluşmalar düzenlemeyi planlıyoruz inşallah.
Ben e, Nur Arslan, Hollanda'da yaşıyorum. E, yazmaya çalışıyorum gençler ve çocuklar için. E, Genç Çağlayan dergisi için e, daha çok hikaye e, yazıları yazmaya çalışıyorum. Anı yazıları yazmaya çalışıyorum. E, gözlemlerim sonucu elde ettiğim neticelerden böyle hikayeleştirerek yazmaya çalışıyorum. En büyük katkısı var olmaları bizim için. Genç Çağlayan e, adına okumak, yazmak, çizmek, söylemek, ekran önünde, ekran karşısında yapabilecekleri her türlü e, yeteneklerini sergileyebilecekleri bir platform aslında Genç Çağlayan. Çünkü sadece yazı yazmak değil, Yazmanın dışında seslendirmeler de yapıyoruz, e, röportajlar da yapıyoruz. E, web sayfamızı, YouTube sayfamızı incelediklerinde genç kardeşlerimiz bu bilgilere ulaşacaklardır. Yani her türlü var olmaları bizim için çok kıymetli Genç Çağlayan'da. Daha fazla okuyun ve lütfen daha fazla insanın Genç Çağlayan'a ulaşmasını sağlayın.
Ve bütün okurlarımıza seslenmek istiyorum. Elinize aldığınız o dergi sadece bir dergiden ibaret değil. Oradaki yazılar sizi farklı bir ufka götürüyor ve gençlerimize de hangi cümlenin, çünkü branş branş yazılar var orada. Kimisi edebiyattan hoşlanıyor, kimisi tarihten hoşlanıyor, kimisi felsefeden hoşlanıyor, kimisi şiirden hoşlanıyor, kimisi bilimden hoşlanıyor, biyolojiden hoşlanıyor, fizikten, astronomiden hoşlanıyor. Herkesin alabileceği çok ama çok önemli mesajlar var ve her ay terü taze. Yani eskiyen bir şey yok. Her an yeni güncelleşmiş haliyle bizim elimize kadar geliyor, evimize kadar geliyor. Elimize ve evimize gelenlerin kalbimizi süslemesi, beyin fakültelerimizi işlettirmesi bakımından ben bütün okurlarımıza, bütün okuyucularımıza ne olur sadece kendiniz okumayın. En aşağı onar kişilik halkalar meydana getirip başkalarını okutmanın derdini yaşayın.
Evet, benim adım Hafsa. Almanya'da yaşıyorum üç buçuk yıldır. Ee, kültür ve sanatla ilgileniyorum. Ee, onun dışında okumayı yazmayı seviyorum ve Genç Çağlayan'a katılmamdaki en büyük sebep de buydu zaten. Ee, az çok bu şekilde. Şu anlık yazarlık atölyesindeyim. yedinci yazarlık atölyesindeyim. Ee, çoğunu bitirdik. Ee, orada kendi yazılarımı geliştirme fırsatını çok e, gerçekten buldum. Onun dışında e, röportaj e, projesinde aynı zamanda yer alıyorum. Şu an röportajlar yapıyoruz. Daha yayınlanmadı ama kısa bir süre e, içinde bitirip inşallah yayınlayacağız. Hmm, şöyle yani zaten en basitinden okuyarak bile yazılan yazıları takip ederek bile çok güzel bir e, katkıda bulunabilirler. Bunun dışında sadece yazmak da değil, aynı zamanda tasarım bölümüyle olabilir, e, görsel, çizim, e, hani onun dışında tabii ki de yazmakla da her türlü alanda aslında e, katkıda bulunma fırsatları var diyebilirim. E, kesinlikle okumayı bırakmamaları, yani kesinlikle bize okuyarak destek olmaya çalışmaları ki e, Genç Çağlayan kendini çok yenileyen bir e, platform. Bu yüzden eminim kendilerine de bir şey katacaklardır. Böyle düşünüyorum.